Sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Tabii buyurun.
Daha önce sizin bana söyleyecek bir şeyiniz varsa ben dinlerim.
Yok. Aslında sizin de bana söyleyecek bir sözünüz olmadığını sanıyordum. En son söylediklerinizden sonra.
Ee, hayır yani düşündüm, medeni insanlarız, aynı ortamda çalışıyoruz. Bundan sonrasında tabii ki artık bir arkadaşlık bağımız olamaz ama çocuklar gibi böyle küs barış yapamayacağımıza göre, yani en azından ben böyle bir şey yapamam. Onun için arkadaşlığımızı noktalamak istiyorum. Bu arada bunu vereyim. Artık bunun bende kalması için hiçbir sebep yok.
Ama bunu size annem vermişti. Ruhu incinmez mi şimdi?
<laughs> Yani ne kadar tuhaf, kendinizden başka birinin ruhunun incineceğini de düşünebiliyorsunuz. Çok hassassınız, hayret bir şey. De siz beni annenizin koyduğu yere layık görmediğiniz için bunun bende kalması için hiçbir sebep yok artık.
Beni affet anne. Böyle olması gerekiyordu.
Durum değil, değil mi Haydi?
Haydi için en doğru şeyi ben bilirim.
Beni yasal yolları kullanmaya mecbur etme amca. Buraya polislerle birlikte gelmek istemiyorum.
Onu bana bıraktığın zaman bundan hiç söz etmemiştin. Onun burada kalması için çok ısrar etmiştin ama.
Sadece ona sürekli kalabileceği yer buluncaya kadar bırakmıştım. Şimdi buldum ve onu götüreceğim. Dediğim gibi bu işe polisi bulaştırmak istemiyorum.
Götür onu. Onu al ve benim dağımı terk et.
Büyük baba!
Bırak gitsin, benimle geliyorsun. Hadi Haydi.
Hayır, gelmiyorum. Ben burada kalacağım.
Ne söylediğini duymadın mı? O seni burada istemiyor.
Öyle söyledi çünkü sen onu kızdırdın.
Haydi dinle beni, bu senin iyiliğin için. Hadi şimdi topla eşyalarını, trene yetişmemiz gerekiyor.
Ben geldim.
Neden hala gelmediler acaba Madame Rottenmeier?
Papatya Prenses, niye karanlıkta oturuyordun?
Eminim birazdan gelirler.
Enerji tasarrufu mu yapıyoruz?
Evet, yardım edebilir miyim?
Buraya Haydi isimli çocuğu bırakmak için geldim. Bayan Rottenmeier yok mu?
Abla ağlıyor musun?
Buyurun, onlar da sizi bekliyorlardı efendim.
Çok güzel bir film seyrediyorum, acıklı onu.
Aa, demek çocuk bu.
Şey
Evet, adı Haydi.
Çok iyi. Sen küçük hanımın arkadaşı olacaksın.
Tabii. Ben de bu çizgi filmi seyrederken böyle şapır şapır ağlıyorum abla.
Onunla birlikte ders çalışıp ona hikayeler okuyacaksın ve...
Ablayla dalga geçilmez.
Ama ben okuma yazma bilmiyorum.
Bu çizgi filmden önce bir film vardı acıklı, ona Bakıyordum, onu seyrediyorum.
Ne? Ama okuma yazma bilmeyen bir çocuk Bayan Clara'nın
Ama siz okuma yazma bilmesi konusunda bir şey söylememiştiniz. Sadece eğlendirmesi yeterli demiştiniz.
Abla ben senin kardeşin değil miyim? Niye bana anlatmıyorsun?
Onu size emanet ediyorum.
Ne anla anlatacağım, anlatacak ne var ki?
Abla ben çocuk değilim. Neler olup bittiğini gayet iyi biliyorum.
Çok güzel bir isim.
Geçen gün de sana anlatmaya çalıştım ama samimiyetime inanmadın galiba.
Benim adım da Clara.
Bilmediğim için üzgünüm ama ben dağlarda yaşıyordum.
İnan artık. Emin Bey'le ilişkiniz konusunda eskisi gibi düşünmüyorum.
Hiç okula gitmedim.
Yani dağlarda mı yaşıyordun?
Artık benim için hayatını ertelemeni istemiyorum.
Kaplan ya da aslan gördün mü?
Ben hayatımı hiçbir şey için ertelemiyorum, bu bir.
Peki, okuma yazma bilmediğin için fazla üzülme. Müretmen bunu halleder.
İkincisi, Emin Bey'le ilişki diye de bir şey yok.
Konuşur ama sana okuma yazma öğretebilir.
Biz aynı okulda çalışan iki öğretmeniz sadece.
Üzülerek geçirme şimdi çünkü bu senin
Allah Allah. Benim için sorun yok diyorum abla. Niye inanmıyorsun?
Bir tencere
Birisi seni Emin Bey'le evlendirmek için ikna etmeye çalışacağımı söylese hayatta inanmazdım.
Ben evlenmeyi falan hiç düşünmüyorum Keremciğim.
Yapma abla. Bana açılmayacaksın da kime açılacaksın? Emin Bey sevdiğini biliyorum.
Peki onun hakimin önünde boşanmak istiyorum dediğini de biliyor musun? Hem de bir gün önce beni sevdiğini ve hayatının geri kalanını benimle geçirmek istediğini söylemişken.
Aa, hoş geldin. Farkında mısın abi? Bu koku bir gündür çıkmıyor. Neden acaba?
Ya benim de burun iptal. Kokuyu alabilsem içim yanmayacak ya. Kokuyu da alamıyorum.
Değil mi? Değil mi? Ön tarafı falan açtınız mı? Bir ceyran yapsaydı belki.
Açtım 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 kardeşim.
Değil mi? Ne güzel. Ya oğlum sen nasıl düştün bu tufaya ya? Bir de burada çakalım diye artistlik yapıyorsun. Bütün gün dolaşırsın. En zeki benim. Bende şey numaraları var, şu var, bu var diye.
Ne yapayım abi ya? Gribiz, koku almıyoruz ya. Oksijen gitmiyor beynime.
Yok yok. Gördük işte dünkü çocuk geldi bizi faka bastırdı abi. Olmaz. Ama bunların, bak bunun başta bu Cavit miydi neydi? Onun bu kaşıntı zamanı geldi. Değil mi Kerem? Gelmedi mi abi?
Onlara abilerinin kim olduğunu bir daha hatırlatmak lazım.
Gidip konuşacağım o şerefsizle.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Abi, adamın farkında olmadan gaza mı getirdik ya? Çömezlerin üstüne saldırmasın bu.
Bırak saldırsın. Sen yaptın o temizlesin bırak.
Kafası da bozuk zaten. Öldürür bunları kesin. Gitmedi mi hala koku?
Emin Bey!
Merhaba Kerem.
Niye yapıyorsun bunu?
Neyi niye yapıyorum?
Neden bahsettiğimi gayet iyi biliyorsun.
Mesele ablan mı Kerem?
Konu ablam değil. Ablama yaptığın şerefsizlik.
Kerem, sözlerine dikkat et. Ben senin öğretmeninim.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Ablama yaptığın saygısızlıktan sonra sana saygı duymamı mı bekliyorsun?
Kerem, ben sana da ablana da saygısızlık etmek niyetinde değilim. Eğer sözünü ettiğin şey boşanmamızsa zaten formalite icabı evlilikti. Formalite yerine geldi ve bitti.
Formalite icabıydı ha? Formalite icabıydı ha? Ya bana sahilde söylediklerin? Ya ablama söylediklerin? Hani onu seviyordun?
E, yalan söyledim.
Yalan söyledin ha?
Evet, öyle söylemem gerekiyordu ve söyledim. Şimdi söyleyecek başka bir işin yoksa gitmem gerekiyor.
Bu kadar kolay mı zannediyorsun?
Kerem.
İnsanların hayatlarına girip çıkmak bu kadar kolay mı zannediyorsun?
Kerem, ben senin büyüğünü mü hatırlatırım?
Gördük büyüklüğünü Emin Efendi. Bana bak ablamı üzmeyi doğduğuna pişman ettin ulan.
Kerem, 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 Kerem! Ne yapıyorsun sen Kerem? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Kerem?
Abla sen karışma. Seni üzmek neymiş göstereceğim ona ben.
Kerem sen eşkıya mısın?
Asıl eşkıya o abla. Yaptıkları yanına mı kalacak? Sana yaptıkları yanına mı kalacak?
Kerem bana yapılanla ben ilgilenirim. O senin öğretmenin ve büyüğün. Derhal özür dile ve eve git.
Abla.
Kerem ne diyorsam çabuk onu yap. Ay iyi misiniz?
İyiyim Afet Hanım.
Ay ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey söylemenize gerek yok. O sadece sizin üzülmenize üzülmüş.
Ay, ay ne olur onun adına çok özür diliyorum sizden.
Dediğim gibi gerek yok. Genç daha. Galiba aramızda geçenleri yanlış anladı.
Yanlış mı anladı?
Yani aramızda ciddi bir şeyler olduğunu zannetmiş.
Ciddi bir şey oldu zan. Yapmayın Emin Bey. Ha ne olur yapmayın. Eğer bana saygınız yoksa, biraz kendinize saygınız varsa bu oyundan vazgeçin.
Oyun? Ne oyunu Afet? Oyun falan yok. Ama yine de özür dilerim. Galiba istemeden de olsa size ümit vermişim.
Ay. Ay, siz gerçekten hiçbir şeye değmezsiniz Emin Bey. Ah.
Oysa siz her şeye değersiniz Afet Hanım.